Abi.
Ne var lan?
Abi gel sarılalım mı?
Tamam abicim. Aa, küçücük çocuk kız aldır. Lan! Lan param! Param! Para senin köpeğin olsun çocuk.
Tamam abi.
Hav hav. Ya geri zekalı ya. Gidip onu bulmalıyım. Dın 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 dın. Dın dın dın. Fenerimi kullanarak. Dın dın. Yürüme efekti harika. Dın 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 dın. Dın dın. Bu uçağa bineceğim. Ve uçacağım. Yukarıya. Çocuk kesinlikle yukarıda olmalı. Daha çok yukarıya. Kesinlikle. Çocuk o kadar tatlıydı ki Bulut şehrine gitmiş olmalı. Aha Bulut şehri. Burada yoksa daha da yukarıdadır. Aha, aha orada görebiliyorum. Ulan sen yandın şimdi. <laughs> Nükleer bomba. <laughs> Lan benzinim bitiyor. Lan. Lan. Dur bir dakika feneri koyayım. Aa, artık korkabilirim. Allah'ım yardım et. Aa. Cin cin.
Ci ci ci. Da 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 da. Para bende. Da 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 da. Na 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 na.